Derecesi isteniyor. Polinomun derecesi en büyük dereceli terimin derecesi oluyor. Tabii şu an 5. kuvvet şeklinde yazılmış. Parantez içerisinde bir denklem var. Dışarıda da 5. kuvvet var. Ayrıca detaylı bir hesaplama yapılabilir. Ama şunu yapmamız mümkün değil. Bu parantezli ifadenin 5. kuvvetini almamız mümkün değil. Binomla alabiliriz aslında ama oldukça uzun bir işlem. Şöyle hareket edeceğiz. Polinomun derecesi şu 1'den ya da x kareden ortaya çıkmayacak. Çünkü bunların derecesi x küpün derecesinden daha küçük. En büyük dereceli terim üzerinden hareket edelim. Yani şu ikisini yok sayıyorum. Derece bunlar tarafından tespit edilmeyecek. Dereceyi bunlar belirlemeyecek. Geriye x küp kalıyor. Bunun üzerinden derece hesaplaması yapacağız. Px polinomunun derecesi geriye x küp kaldığı için x küpün eğer 5. kuvvetini alırsak iki tane üst varsa birbiriyle çarpılıyordu bu üstler. X üzeri 15 gibi bir ifade oluşacak. Tabi devamında başka terimler de oluşacak. En büyük dereceli terim x üzeri 15 şeklinde ortaya çıkacak. Bu nedenle polinomun derecesi de şöyle gösterilir. Der px de eşittir 15 olacak. Yani bu polinomun derecesi 15 olur. Küçük olanları almıyorum çünkü dereceye etki etmeyecek onlar. Evet, var mı anlaşılmayan burada? Evet. Baş katsayısı 1. X üzeri 15'in katsayısı 1 olduğu için baş katsayı 1.